Merhaba Technotoday izleyenleri, bugün sizlerle Galaxy S beşin en önemli aksesuarlarından bir tanesi olan Gear Fit'i inceleyeceğiz. Gear Fit bizim akıllı saat ve e, fitness aracı olarak tanımlayabileceğimiz bir nevi melez bir e, saatimsi. Gördüğümüz gibi kolda gayet şık duruyor. Alet Türkiye'de beş yüz elli liraya satılıyor. Normal, yani tavsiye edilen satış fiyatı beş yüz elli lira. Kayışları değişiyor. Bu siyah. Bunun haricinde işte yeşili var, mavisi var, turuncusu var, bir de kırmızısı var. Ekranı AMOLED, bir nokta seksen dört inç büyüklüğünde. Kenarları krom. Şıklık anlamında baktığımız zaman kesinlikle çok şık. Aynı zamanda kolda da gayet güzel durduğunu söyleyebiliriz. Sadece tek bir düğmesi var kenarında. O düğmesinden açıyoruz ya da kapatıyoruz. Keza istersek bir de e, hareketle algılama var. Yani kolumuzu şöyle kaldırdığımız zaman ekran açılıyor. Onu tabii kapatma ihtimali de mümkün. Genel itibariyle Gear Fit ne işe yarar? Ondan bahsedelim. Gear Fit temelde bir e, aktivite aracı. Yani biz e, gün dahilinde kaç tane adım attık, ne kadar kalori yaktık. Bunları e, en temelde hesaplıyor bizim için. Onun haricinde telefon kanadına dönük olarak bize gelen cevapsız çağrıları, mesajları, işte e-posta bildirimlerini, ajanda notlarımızı takip edebiliyoruz. Yani hem bildirim özelliği var hem de dediğimiz gibi aktivite özelliği var. Ek olarak bir de medya kontrolleri yapabiliyoruz. Şimdi Gear Fit bağımsız olarak değerlendirilebilecek bir cihazdan ziyade Samsung'un telefonlarıyla anlam kazanıyor. Samsung'un her telefonuyla uyumlu değil. En başta onu söyleyelim. Ee, Samsung'un belli bir takım modelleri var. Hani özetleyecek olursak Galaxy S beşten başlayın. Galaxy Note üç, Galaxy S dört, Galaxy Note üç Neo, Galaxy S üç, e, Galaxy Mega. Keza tablet tarafında da yine e, paralel biçimde en son çıkan son iki senelik tabletlerin hepsiyle uyumlu. Galaxy Note Pro ve Galaxy Note serisiyle ve Galaxy Tab serisi altında çıkan modellerle uyumlu. Bunların haricinde e, uyum yok maalesef. Yani e, münferit olarak alacaksanız öncelikle telefonunuzun hangisi olduğunu kontrol etmeniz gerekiyor ki uyumsuzluk sorunu yaşamayın. Gear Fit'e gelecek olduğumuzda Gear Fit'in e, genel itibariyle biz bu videomuzda kullanıcı deneyiminden bahsedeceğiz. Yani pratik e, deneyimlerimizden bahsedeceğiz. Kağıt üzeri Ekseriyetle bildiğimiz gibi şey çıkıyor, yanlış çıkıyor. Mesela baktığımız zaman bunun kağıt üzerinde sekiz güne kadar dayanıyor, bir haftaya kadar dayanıyor diyorlar. Ama aktif kullanımda bunun bir hafta dayandığını biz görmedik açıkçası. Eğer çok yoğun bildirim alıyorsanız size iki gün civarında gidiyor. Ortalama bir telefon kullanıcıysanız size üç gün civarında gidebiliyor. Şimdi bunu aldık. beş yüz elli lirayı verdik. Bunu satın aldık. Bunu satın aldıktan sonra ne yapıyoruz? İlk yaptığımız şey Gear Fit Manager diye bir yazılım var. Gear Fit Manager yazılımını Samsung telefonumuza yüklüyoruz. Oradan ayarlarını yapıyoruz. Bluetooth'la bağlantıyı kuruyoruz ve ondan sonra bu ikisi eşleniyor. Zaten bundan bunun eşlendiğini de e, Samsung telefonun bildirim çubuğunda şöyle kayış şeklinde bir e, simge çıkıyor. Oradan anlıyoruz. Eşleştirdikten sonra istersek telefon üzerinden devam edebiliyoruz. Yani e, örneğin S beşteki S-Health uygulaması üzerinden kontrol edebiliyoruz. Yine ikisini eşlenik hale getiriyoruz. İstersek sadece buradan münferit olarak kontrol edebiliyoruz. E, temelde baktığımız zaman biz e, Gear Fit Manager'ı yükledik. Ondan sonra bize soruyor. İsmin ne, e, cinsiyetin ne, boyun kaç, kilon kaç? Bunların hepsini girdik. Bunları girdikten sonra bizi tanıyor. Bizi tanımladıktan sonra da bize kendisine uygun bir e, aktivite teklif ediyor. Yani e, haftalık hafif aktivite mi yapıyorsun, ortalama aktivite mi yapıyorsun, ağır aktivite mi yapıyorsun şeklinde bize soruyor. Biz de işte cevaplıyoruz. Örneğin ağır aktivite yapıyoruz dedik. Ondan sonra bize on bin adımlık bir hedef belirliyor. Sabahleyin uyanıyoruz, kayışımızı takıyoruz kolumuza, yürümeye başlıyoruz. on bin adıma geldiği zaman bizi uyarıyor. İşte günlük aktiviteni doldurdun. Keza yarı yolda da bizi uyarıyor. Ee, burada çok ciddi kritik bir nokta var. Hani daha önce de aktivite kayışları kullanan bir insan olarak adımlara dikkat etmekte fayda olduğu düşüncesiyim. Ee, hani Fitbit One vardır. Fitbit One'la mesela bunu aynı anda e, kullandığım zaman adımlarda bir değişiklik olduğunu fark edebiliyoruz. Yani bir tanesinde işte on bin adım çıkarken öbüründe sekiz bin beş yüz adım civarında çıkıyor. Ondan dolayı hani e, adımların çok da e, nokta atışı olduğunu düşünmüyorum. Ama e, hani sensörlerle neticede algılıyor. Kendi e, sınıfında, kendi fiyat performans analizinde gayet tutarlı olduğunu söyleyebiliriz. Yükseklik ölçerinin olmadığını not olarak düşelim. O da e, önemli bir ayrıntı olabilir. Kalp hızımızı ölçebiliyoruz. Kalp hızımızı e, ölçmek için yapmamız gereken tek şey işte e, ana ekranından kalp hızı ölçere gelip basmak. Bunun haricinde e, yine gözümüze çarpan ufak bir eksikliği duraklatmanın olmaması. O e, ara ara sıkıntı yaratabiliyor. E, bildirimler en önemli kısmı, açıkçası benim en çok işime yarayan kısmı bildirimler oldu. Çünkü malum e, Bir nevi çağrı cihazı gibi işlev görebilen bir alet aynı zamanda. Yani kolumuza taktık. Örneğin telefonumuz çaldı ama duymadık. Ya da telefonumuzu sessize aldık. Ne oluyor? Bize S M S mi geldi? Kısa mesaj mı geldi? Hemen titriyor. Bakıyoruz ekranından kısa mesajı kimin gönderdiğini, işte kısa mesajın detaylarını okuyabiliyoruz. Cevap yazabiliyoruz. Ha, burada yine bir e, tırnak içerisinde cevap yazabiliyoruz diyelim. Çünkü cevabımız e, şeylerden olmalı, taslaklardan olmalı. Yani belli bir takım atanma, atanmış mesajlar vardır ya, işte evet, hayır, geliyorum, yoldayım, işte yakında görüşürüz. Bu formdaki kısa mesajlardan bir tanesini yollayabiliyoruz. Kendimiz münferit olarak mesaj yazamıyoruz doğal olarak. Onun haricinde e, yine e-posta bildirimlerini alabiliyoruz. Ama e, burada da yine bir tırnak açmamız gerekiyor. Çünkü Samsung'un kendi e-postasından gelen bildirimleri alabiliyoruz. Yani biz kendimiz üçüncü parti bir e-posta e, yazılımı kurduğumuz zaman herhangi bir işlevi kalmıyor. E tabi bunların da e, hepsinin temelinde yatan sebep netice itibariyle bunun kapalı bir işletim sistemi olması. Yani e, sonradan uygulama yükleyemediğimiz gibi mevcut uygulamalarında Samsung'un kendi resmi uygulaması olması gerektiği gibi bir zorunluluk var. Bunun haricinde işte cevapsız çağrılarımızı görebiliyoruz. Bizi ajanda e, notlarımız hakkında bilgilendiriyor. Genel itibariyle e, alarm işlevi görüyor aynı zamanda. Bunların haricinde modele yönelik diyebileceğimiz başka ne var? Çekim. Tabii ki en önemli noktalardan bir tanesi de çekim e, alanı. Şöyle örnek vereyim yine e, pratik olsun. Eviniz yetmiş metrekare civarında bir e, evde yaşıyorsanız evin her tarafında çeker. Yani telefonunuz bir yerdedir. Telefonunuzu evin en uzak köşesine bile koysanız Gear Fit yanınızdayken zaten çekiyor. Hiçbir sorun yok. yüz metre kare civarında bir evde oturuyorsanız eğer e, bir sorun yaratabiliyor. Ama e, sorun yaratıyor derken en nihayetinde bağlantı kesildiği zaman zaten bizi uyarıyor. Yani işte bir titreşim veriyor. O titreşimden bağlantının koptuğunu anlıyoruz. Keza telefonumuz mesela diyelim nerede olduğunu bilmiyoruz. Yine bir uyarıcı var. O uyarıcıyla birlikte ayarladığımız zaman telefonun nerede olduğunu bize bildiriyor. Hani genel itibariyle baktığımız zaman Gear Fit bizim hoşumuza giden bir cihaz oldu. Özellikle bildirim tarafı ciddi şekilde hoşumuza gitti. Hani adım sayardır, işte kalp ölçerdir. Hani bu tür şeyler günlük kullanıcılar için ideal bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Ee, çok profesyonel olmamanız kaydıyla. Ama bildirim kısmı gerçekten iyi işliyor. Onun haricinde modele yönelik diyebileceğimiz çok da e, farklı bir detay olduğunu düşünmüyoruz. Şimdi bir de Gear Fit'e yakından bakacağız. Önce kutusuna bakalım. Kutusu gördüğümüz gibi son derece kompakt bir kutusu var.
Başka da bir şey yok zaten kutuya yönelik söyleyebileceğimiz. Bu şarj aleti. Şarj aleti enteresan, önemli. Şimdi şarj şu bildiğimiz zaten micro U S B şarj aleti. Bundan telefonu da şarj edebiliriz istersek. Burada önemli olan, kritik olan aparat şu aparat. Çünkü Gear Fit'i bunun sayesinde şarj edebiliyoruz. Micro U S B'yi böyle buraya taktık. Ondan sonra Gear Fit'in gördüğümüz gibi şuradaki dişlere şunu şöyle yerleştiriyoruz. Bu zaten otomatik biçimde uyarıyı verdi. Şu şekilde bunu fişe taktığımız zaman şarj ediyor. Bu şekilde de çıkartıyoruz. Yani şu çok kritik. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Gear Fit son derece şık bir alet. Şuradan açıp kapatıyoruz. Saati, duvar kağıdını istersek değiştirebiliyoruz. Mesela ben bunu günlük on bin adıma kurdum. Şu anda üç bin yedi yüz yirmi dört adım atmışız. Dokunmatik ekranı gayet düzgün. Adım sayarımız burada. Egzersiz, koşu, yürüyüş, bisiklet sürme, trekking. Buradan da keza egzersiz geçmişimizi takip edebiliyoruz. Gördüğümüz gibi. Buradan kalp hızımızı ölçüyoruz. Onu birazdan göstereceğiz. Burada uyku modunu alıyoruz. Kronometresi var, zamanlayıcısı var. Uygulama bağlama ve cihazımı bul. Demin de bahsettiğimiz gibi. Medya kontrolörü. Mesela tıklayalım medya kontrolörüyle. Pause ya da geri aldık. Buradan mute yapabiliyoruz. Sesini ayarlayabiliyoruz. Burada bildirimlerimizi görüyoruz. Mesajlar buraya geliyor. Keza buradan istediğimiz zaman, demin de söylediğimiz gibi, buradan mesajı okuduk. Sil, cihazda göster, hızlı yanıt. Hızlı yanıta geldiğimiz zaman işte bu tür ön yüklü mesajları atıyoruz. Evet, genel itibariyle duvar kağıdını değiştirebildiğimizde not olarak düşelim. Bir de kolumuzda bakalım. Kalp hızı alalım.
Gördüğümüz gibi seksen beş olarak çıktı. Şimdi aynısını bir de kontrol amacıyla. Şimdi Gear Fit bundan tamamen eşlenik biçimde çalışıyor. Gördüğümüz gibi adımlarımız eşlenik, adım hedefimiz eşlenik. Burada zaten şey olduğu belli. Şimdi şurada ki bilezik işareti Gear Fit'le bağlı olduğumuzu gösteriyor. Burada da bildiğimiz gibi şuraya koyuyoruz normal bir biçimde. Şimdi buradaki seksen beş B P M eşlenik olduğunu gösteriyor. Yani demin e, Gear Fit'teki seksen beş B P M'imiz bu. Burada yaptığımız her şey otomatikman telefonumuzda da şey yapıyor, e, çıkıyor. Bu da tabii iyi bir şey. Evet, burada yetmiş beş B P M çıktı. Hani e, demin bahsettiğimiz şey bu. Ara ara böyle tutarsızlıklar yaşıyoruz. Ama e, neticede profesyonel bir uygulama olmadığı için hoş görülebilecek türden aksaklıklar olduğunun da altını çizelim. Evet, genel itibarıyla Gear Fit'imi böyle bir egzersiz kayışımız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.